Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullah ve berekatühü. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip eyledi. İnşallah bugünkü sohbetimiz tefekkür hakkında olacak. Düşünmek, tefekkür etmek hakkında olacak. Onun faziletinden inşallah bahsedeceğiz. Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'ında insanları tefekkür etmeye davet ediyor. Çok sık okuduğumuz surelerden bir tanesidir. Haşr suresinin son iki ayeti, öyle değil mi? Onun başında ne deniyor? Onun bir üstü لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Size indirmiş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i eğer ki bir dağın üzerine indirmiş olsaydık o dağı korkusundan paramparça görürdün. Ondan sonra devamında ne buyuruyor Rabbimiz? Ve tilkel emsalu nadribuha linnâsi leallehum yetefekkerûn. Bak, tefekkür. İşte biz bu şekilde misaller veriyoruz. Umulur ki o insan oğlu düşünür, tefekkür eder. Düşünür, tefekkür eder. Onun için <clears throat> kıymetli Müslümanlar, bu ve benzeri olan ayet-i kerimede Allahu Teala Müslümanları düşünmeye, tefekkür etmeye davet ediyor. Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: İnne fî halkis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâr. Yerlerin ve göklerin yaratılışı, gece ve gündüzün ihtilaf etmesi la âyâtül liulil elbâb. Akıl sahipleri için ibrettir. Ayat, beyin yani deliller, ibretlerdir.
Deliller ibretlerdir. Onun için bakın insan yerlerden göklerden tesir alması gerekiyor. Yaratılışına bakması gerekiyor. Allahü Teala Hazretleri bizleri birçok ayetinde tefekküre davet ediyor. Mesela Mülk suresinde Rabbimiz buyuruyor ki: Ferci'il basara hel tera min fütur. Tebarekellezî biyedil ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâka. O öyle bir Allah'tır ki yedi kat semayı tabakalar halinde yaratmıştır. Halaka seb'a semavat. Yedi kat semayı tibakan tabakalar halinde yaratmıştır. Mâ terâ fî halkir rahmâni min tefâvüt. Allah'ın yaratılışında herhangi bir değişiklik ya da bir eksiklik, bir nakıslık göremez. Sonra diyor ki hel terâ min fütur. Bakın bakalım o gökte herhangi bir şekilde bir gevşeklikten dolayı böyle bir şey var mı, akıyor mu? Hani normalde bir insan tavana böyle bir boya vurur. Öyle değil mi? O sıvı boya ne olur? Akar. Onun tesiriyle. Çünkü niye? Yer çekimi var, şeyi var, yere doğru akıyor. Allah diyor ki bakın bakalım semaya. Semaya bakın bakalım. Hel tera min fütur. Bir gevşeklik var mı? Bir akma var mı? Bir bakıyorsunuz ki sema dümdüz. Hiçbir şekilde şey yok. Bir çatlaklık var mı? Bir eksiklik var mı? Yok. Hepsi böyle dümdüz, çarşaf gibi gerilmiş duruyor. Öyle değil mi? Sonra Allah ne diyor biliyor musunuz? Sümmerci'il basara kerrateyn. Sonra diyor yere bakın. Sümmerci'il basara kerrateyn. İkinci bir defa semaya tekrar bakın diyor. Yani bakıyorsunuz ya, tekrar bakın, bir daha bakın. Allah ne yapıyor? Tefekküre davet ediyor. Başka bir ayeti kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu billah. Fel yanzuril insanu ila daami. İnsan yediği yemeğe bir baksın. Ne demek baksın? Neye bakalım yani? Neye bakalım? Soframızda kuru fasulye var. Pilav var. Yoğurt var. Efendime söyleyeyim işte bunlar. Bunlara bakalım. Öyle değil. Öyle değil. Fel yanzuril insanu ila daami. Devam ediyor Allah. İnsan yediği yemeğe baksın. Enne sababnel mâ'e sabba. Gökten dökmekle döküyoruz.
Sonra ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقَّا. Yerden yarmakla yarıyoruz. Çıkartıyor o filiz. Öyle değil mi? Bir bakıyorsunuz küçücük bir ektiğiniz tohum o kuvvetli icabında sert de olabiliyor toprak. O kuvvetli toprağı onun yarması mümkün değil ya. Akla aykırı bir şey bir kere. Tutuyorsun çat diye kırılıveriyor incecik bir filiz icabında. Ama ne oluyor? Çatlıyor o toprağı yarıyor. Oradan çıkıyor. فَاَنْبَتْنَا ف۪يهَا حَبَّا. Ondan sonra diyor onlardan taneler bitiriyoruz. Ayneben, kadbe ve zeytüne ve nahle. Hurmalar, incirler, efendim zeytinler, çeşit çeşit, envai çeşit şeyler bitiyor. Allah neye çağırıyor insanı? Tefekküre çağırıyor, davet ediyor. Şimdi tefekkür, tefekkürü arayalım da bulalım. Tefekkür. İcabında sofrada Allah aşkına kendimize soralım. Bugün akşam yemeği hepimiz yedik. Besmele çektik mi? Ha? Çektik mi? Ya belki de unuttuk. Bakın tefekkürü geçtim. Besmele, besmele. Ya besmele.
Besmele çekmeden zaten yiyemiyoruz.
Onun için kıymetli Müslümanlar bakın, insanı gaflete götüren her şeyden insanın kaçması gerekiyor. Televizyon vallahi bize gaflet getiriyor. Telefonlar, telefonlar emin olun bize gaflet getiriyor. Kârı zararından daha çok. Kontrol etmesek var ya, samimi söylüyorum, yani insan yoldan çıkar yani. Yoldan çıkar insan. Çok büyük zararları var, çok büyük şeyleri var. Başka bir yerde Allah diyor ki fel yenzuril insan, bak tekrar yenzur diyor, baksın. Neye baksın insan? Fel yenzuril insanu mimme hulik. İnsan yaratılışına bir baksın. İnsan yaratılışına bir baksın. Sonra hulika mimma indafik. Onu diyor biz bir sudan yaratıyoruz. O şeye de bakıver olur mu Erkan? Onu biz atılmış bir su, atık yani, atık var ya, atık. Öyle değil mi? İnsan atıktan yaratıyor, atık. Sonra فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. Er kadının göğüs kafesi, erkeğin ise bel kemiğinden müteşekkil olan sudan yaratılıyor insan. Bakın sade erkeğin şeyi değil, nutfe değil. Kadının da göğüs kafesinden gelen su. Şimdi eğer öyle olsaydı kadında kısır diye bir şey olmazdı. Öyle değil mi? Sadece erkekten yaratılsaydı bu çocuk, kadında kısırlık diye bir şey olmazdı. Ama bu kısırlık denilen illet sadece erkekte mi oluyor? Hayır, kadında da oluyor. Niçin? Çünkü ikisinin sıvısının birleşiminden yaratılıyor insan. Eğer ki kadının suyu galip gelirse çocuğun cinsiyeti kız oluyor. Erkeğin suyu galip gelirse çocuğun cinsiyeti erkek oluyor. Ya. Ben tıp okumadım ha. Tıp falan anlamam. Bunlar Kur'an'da yazıyor. Kur'an'da. Kur'an'da yazıyor. Bizi böyle bir kitaptan alıkoydular işte kıymetli Müslümanlar. Böyle bir kitaptır Kur'an. Ben tıp bilmem. Anlamam tıptan. Ama tefsirde okuyorum ben bunları.
Hangi sürede hocam?
Bırakın. Bu bizi geriye götürür bu kitap. Seni neye geriye götürecek ya? Sen ne aradın da bulamadın bu Kur'an'da? He? Ne aradın da yok Kur'an'da? Allah diyor ki vela ratbun vela yabisun illa fi kitabin mübin. Yaş, kuru, ne varsa diyor hepsini biz o apaçık kitapta yazdık diyor. Neyi aradın da bulamadın Kur'an'da ya? Kur'an seni geri bırakmış. Kur'an seni geri bırakmış. Alimler Kur'an'a bakıyor, galaksileri keşfediyor. O şeyde Ulu Cami'nin orada gidenler bilirler. Bir hutbe şeyi var. Hutbe yeri var. Orada dikkat ederseniz orada yuvarlak yuvarlak böyle şeyler var. Sekiz tane gezegen. Adam kaç yüz sene sonra bunu keşfediyor. Elin gavuru. Bizim adam daha onu keşfetmiş o mübarek. Oraya onu hutbeye nakşetmiş, nakş. Gezegen vardır bunlar, şunlardır diye hepsinin böyle büyüklüğünü, şeyini, dünyanın da büyüklüğünü o derece yani temsilen onları çizmiş.
Ondan sonra Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri buyuruyor ki, ben diyor yedi kat yeri ve göğü diyor Siirt'in Tillo sokakları gibi bilirim diyor. Siirt'in Tillo sokakları. Orada çok yaşamış, oranın sokaklarını çok iyi bildiği için diyor ki ben yedi kat yeri ve göğü diyor Siirt'in Tillo sokakları gibi bilirim diyor. Biz neden bahsediyoruz ya? Vallahi kafirin en akıllı adamını bizim en böyle e, zayıf diyelim yani ilminde zayıflık olan Müslüman cebinden çıkarır vallahi. Bu matematikmiş, cebirmiş, efendime söyleyeyim bunlarmış. Bunların hepsi kıymetli Müslümanlar. Bunların hepsi evvel Müslüman tarafından bulunmuştur. Müslümanlar bulmuştur evvela. Ya, evvela bunu Müslümanlar bulmuştur.
Göründü yok hocam. Hocam göründü yok.
Vallahi yalan söylüyorlar. Kapandı mı?
Göründü yok.
Operatör bilgileri diyor hocam.
Nasıl?
Operatör bilgileri diyor. Yok burada diyor. Büyük ihtimalle yayın devam ediyor. Operatör bilgileri diye bir kısım açılmış. Boşluk tamam.
Yani göründü yok.
Büyük ihtimalle yayın devam ediyor.
Yok, şu anda al, alıyor, çekiyor.
Az önce vardı da şimdi yok.
Tamam.
Şu anda çekiyor.
Şu anda aynı şey duruyor hocam. Büyük ihtimalle bilgilendirme şeyi gibi bir şey.
Biz duyalım yeter abi. <laughs>
Ama mevzu değil ya.
Yok, resim yok. Yani göründü.
Yo, resim aslında var. O onun önüne geçmiş sadece. Bildirim geliyor da kapatıyor.
Hayır, şu anda canlı yayında.
Hı hı.
Açık değil mi şu anda?
Açık açık hocam. Önüne bir tane
Açık.
Önüne gelmiş hocam.
şey gelmiş.
Önünde beyaz şey var.
Önünde yazı var hocam, yazı.
Hocam bildirim geliyor da ekranın üstünü hafif bir kapatıyor ya.
Senin bu
Onun gibi üst, üst şeyini kapatmış.
Tamam deyip tamam de hocam. Ha, ha.
Heh, tamam.
Tamam.
Şimdi oldu.
Evet. Çünkü takip ediyor. İnsanlar faydalanıyor bu sohbetlerden.
Oo, hem de nasıl.
<clears throat> Evet.
Kitap okumak zor.
Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki ve huvellezî cealel leyle ven nehâra hilfeten. O öyle bir Allah'tır ki gece ve gündüzü hilaf, birbirlerine ihtilaf eder kıldı. Yani bakıyorsunuz öyle değil mi? Gece gidiyor, gündüz geliyor. Gece gidiyor, gündüz geliyor. Sanki böyle aralarında bir şey var, yarışma var. Yarışıyor birbirleriyle sanki. O gidiyor, o geliyor, o gidiyor, o geliyor, o gidiyor, o geliyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz ki o insanın ömrü bitmiş.
Allahu Teala Hazretleri mütefekkir olanları övüyor. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar öyle kimselerdir ki otururken, ayaktayken, yanları üzerine yatarken Allahu Teala Hazretlerini zikrederler. Şimdi Allah burada üç tane hal saydı değil mi? Ne o? Ayakta, oturarak, yatarak. Dördüncü bir hal var mıdır insan için? Var mıdır?
Uyuyarak.
Yoktur ya. Yoktur. İnsan ya ayaktadır, ya oturuyordur, ya yatıyordur. Bunun ortası azı şeyi var mı? Yok. Üç hal. Yani burada bakın her birerlerini ne yapıyor Allahu Teala Hazretleri? Övüyor. Onlar her halde Allahu Teala Hazretlerini zikrediyorlar. Sonra ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Yerlerin ve göklerin yaratılışını tefekkür ediyorlar, düşünüyorlar. İnsan yatarken zikredebilir mi? Edebilir. Edebilir. Bir insan yatarken zikir üzere eline tesbihi aldı, zikir üzere yattı. Ve o hal üzere uykuya daldı. O kişi diyor sabaha kadar Allah'ı zikretmiş gibidir.
Sağ tarafın üzerine mi daha makbul hocam onu yatarken sağ tarafın üzerine yatmak?
Evet. Evet. Yani e, bu şekilde insan sabaha kadar zikretmiş gibi ecir yazılıyor kendisine. Sabaha kadar zikretmiş gibi ecir yazılıyor. İnsan yatarken de zikredecek. Yatmadan önce insan ne yapmalı? Yatağının başında oturacak. Fatiha, fe, İhlas, Felak, Nas. Fatiha, İhlas, Felak, Nas. Fatiha, İhlas, Felak, Nas. Üçer defa. Her seferinde okuduğunda Nas'ta elini avucunun içine sür, üfleyecek, bütün vücudunu meshedecek. Yapacak, böyle bütün vücudunu meshedecek. Bu Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetidir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde yapar. Onun bu şekilde yapması uykuya dalarken hem bir teminattır, hem bir güvencedir, hem de aynı zamanda sihirdir, nazardır, büyüdür. İnsanı Allah'ın izniyle korur, muhafaza eder, def eder.
Çünkü o hastalığın, o rahatsızlığın bir anda gelişi bir anda olmaz. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Bir anda olmaz. Bir insana nazar isabet eder, sonra tekrar isabet eder, tekrar isabet eder, o hastalık iraz eder. Ama Felak, Nas bunları okursa insan ne olur? O nazar mesela üzerine geliyor ya nazar. Nazar şimdi çok acayip bir şeydir kıymetli Müslümanlar. Nazar bakış. Bakıyor, tesir ediyor. O nazar var ya, o nazarda bir tesir var. İnsana zarar veriyor o nazar. Allah öyle nazarlı insanların şerrinden bizi korusun.
Amin.
Bakıyor böyle, o bakışı zarar veriyor insana. İşte o Felak Nas surelerini okumak ne oluyor? Bedendeki o hastalığı da mesediyoruz ya, o hastalık izale oluyor, gidiyor. İsabet eden o nazar da gidiyor. Resulullah Efendimiz'e bir adam geldi. Yani hastalanmış, şey olmuş. Efendim. Ama öyle böyle değil yani. Bayağı hastalanmış. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki bu adama nazar değmiş. Nazar isabet etmiş. Yani görseniz çok şey yani, işler acısı durum. Bunun için Allahu Teala bizleri nazardan korusun, muhafaza eylesin. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor. Resulullah'la diyor bir şeyden geçiyordum ben. Allah Resulü aleyhisselamla bir şeyden geçiyordum. Kabristanlıktan geçiyordum. Allah Resulü dedi ki ey Eba Hureyre, sana bir şey söyleyeyim mi? Buyur ya Resulallah. Bu kabirde yatanların ekserisi nazardan ölmüştür dedi. Kabirde yatanların ekserisi nazardan ölmüştür. Şimdi çeşit çeşit envai çeşit hastalıklar var. Bir bakıyorsunuz hastaneler dolmuş. Öyle mi? Yer yok. Niye? Çünkü insanlar felak nasıl unuttular ki? Kim okuyor yatarken felak nasıl? Kim vücudunu mesediyor? He? Öyle değil mi? Ya. Ya. Onun için insan yatarken, kalkarken Allah'ı zikretmesi lazım. Bizim bedenimizdeki şeyin muhafazası zikirledir. Kur'an ayetleriyleydir. Kur'an ayetleri nedir? Şifadır. Bir gün bir sahabe Resulullah bir yere gönderiyor, bir şeye gönderiyor bir sahabe topluluğunu.
Efendim. Dönerken tabii yolları daha var, karınları acıkıyor. Orada ileride bir çadır görüyorlar. Diyorlar ki bizim karnımız aç, bize biraz yemek verir misiniz? Diyorlar ki veremeyiz. Vermiyorlar. Neyse sahabe de onların sahabeler de beş altı kişi az ilerlerinde şey yapıyorlar, konaklıyorlar. Aradan çok geçmiyor. Böyle bir müddet geçtikten sonra bir kişi koşarak sahabelere doğru geliyor. Diyor ki kavmimizin reisini akrep ısırdı. Yanınızda bir ilaç var mıdır? Oradan bir sahabe diyor ki bende var diyor ilaç. Ben diyor iyi ederim. Ama diyor iyi ederim beş tane koyun alırım diyor. Tamam diyor ya ne demek? Sen diyor yeter ki iyi et. Neyse gidiyor hemen. Başlıyor Fatiha-i Şerife'yi okumaya. Fatiha'yı okuyor, adamın üzerine üflüyor. Nefesliyor yani. Adam bir anda diriliyor. Kendisinden o zehir alameti kalkıyor gidiyor. Ondan sonra alıyor beş koyunu da geliyor arkadaşlarının yanına. Bir tanesi diyor ki vallahi diyor ben diyor bu koyunlara diyor elimi sürmem. Yani aç ama diyor yok ben sürmem diyor, bunu Resulullah'a sormamız lazım. Sen diyor bu işi yaptın bir de bundan ücret aldın diyor. Koyun aldın diyor yani. Neyse o şey yapmıyor tabii. Geliyorlar Resulullah Efendimiz'e. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a durumu anlatıyorlar. Resulullah Efendimiz o sahabeye diyor ki sen diyor Fatiha'nın böyle bir şifa olduğunu nereden biliyorsun diyor. Sonra da diyorlar ya Resulallah böyle böyle bir de diyor beş koyun aldık biz. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki o koyunlardan bana da ayırın diyor. Latife yapıyor koyunun şeyden yani alsanız bir şey olmaz şeyinden söylüyor yani Resulullah Efendimiz. Onun için Kur'an-ı Kerim yani bakın dediğim gibi Kur'an'da ne yok ya bize neye yetmemiş Kur'an? Adam diyor ki geri kalırız diyor. Şimdi çok mu ileriyiz? Ha, hadi yüz senedir sizi dinliyoruz. yüz senedir sizi dinliyoruz. Cumhuriyet kuruldu ne kadar oldu? bin dokuz yüz yirmi üç. Evveli de var. yüz seneyi de geçtik. Hadi sizin istediğiniz gibi yaşadık yüz seneden beri. Hani? Hani Batı'yı geçecektik? Ha? Öyle vaat etmediniz mi? Öyle vaat etmediler mi Allah aşkına? Bu cumhuriyeti kurarken böyle demediler mi? Hani? Vallahi her geçen sene daha kötüye gitti. Ve daha da kötüye gidecek. Daha da kötüye gidecek. İstemem böyle olsun ama böyle yani. Çünkü niye? İnsanlar kötüye doğru gidiyor. İyiye gitmiyor. İyiye gitse iyiye gider. İnsan kötüye gitti mi ne olacak? Pahalılık olacak. Ondan sonra başka bir şey vuracak. O bitecek. Başka bir şey vuracak. O bitecek. Öbürü vuracak. Velhasılı bu halde gittiğimizde başımızı musibetten kaldıramayacağız.
Çıkıyor işte falanca diyor ki falan, ya diyor falanca hoca dedi ki diyor Mart'a dikkat edin, şuna dikkat edin, buna dikkat edin, öyle dedi. Ya bunu söylemek acayip bir şey değil ki bu. Zaten milletin gidişatı bu. Böyle olacağı zaten belli ki. Şubat'ın, Mart'ın, Nisan'ın gelmesine gerek yok ki. Gerek yok yani böyle bir şeye. Yok felaket geliyor, şey geliyor. Yani bunu bir, bu çok böyle aa çok hakikaten çok acayip bir durum ya. Böyle ana, anımsanacak, şaşılacak bir şey değil ki. Şaşılacak bir şey değil. Çünkü niye? İnsanların gidişatı iyi değil, iyi yöne doğru gitmiyor. İnsan ne kadar Allah'tan yüz çevirirse, ne kadar dinden yüz çevirirse hayatı daha da zorlaşıyor. Hayatı daha da zorlaşıyor. Onun için o alimlerin söylemesi, o şekilde anlatması, söylemesi çok şaşılacak bir, şaşırılacak bir durum değil. Şaşırılacak bir durum değil. Ondan sonra onlar yerlerin, göklerin yaratılışını tefekkür ediyorlar, düşünüyorlar. Sonra ne diyorlar? Rabbena ma halakte hâzâ batilan. Allah'ım sen batıl, boş bir şey yaratmazsın. Boş bir şey yarat. Yani Allahu Teala Hazretlerinin yaratmış olduğu her bir şeyde ne vardır? Hikmet vardır. Her bir şeyde bir hikmet vardır. Allahu Teala Hazretleri şu kainatta öyle bir şey kurmuş ki, düzen kurmuş ki, bakın Allah bir kuş yaratmış. Bu kuşun görevi ne biliyor musunuz? Bu kuşun görevi timsahın ağzında kalan artıkları temizlemek. Allah bunun için kuş yaratmış. Timsah çünkü ağzını temizleyemiyor. O ağız yapısı onu temizleyemiyor. Ne eliyle temizler ne hiçbir şekilde temizleyemez yani. Ona muktedir değil. Allahü Teala o timsahın ağzını temizlemek üzere bir şey, kuş ona geliyor. Zaten timsah o kuşu gördü mü ağzını böyle açıyor. Ağzını açıyor, o kuş onun içine giriyor. Timsah onu akşetmiş. Biliyor onu. Açıyor ağzını, temizliyor ağzını. Ondan sonra o gidiyor. O ağzını temizlemesi de şu. Kuş da timsahın ağzından rızıklanıyor. Oradan rızıklanıyor yani. Onun yemeği de orada. Acayip bir şey ya. Acayip bir şey ya.